Neden geliyor Alperen?
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün Uno oynuyoruz ve daha kağıtları dağıttık.
Hadi
Ve başlayacağız.
Düştü. Lan.
Kağıtları dağıttık.
Hayır, ne yapıyorsun lan? Hile falan yok. Hile bak.
Yok şöyle lan.
Anne Konya görür.
Ay başlıyoruz.
Önce ben basıyorum.
Sonra ben. Sonra ben başlayacağım. Sonra, en son Alperen.
Amına kodum.
Sıra bende.
Seçili.
Dur, bir tane daha combo yapacağım.
Sıra bende.
Bittim. Sıra bende.
Sıra bende combo Komba komba yapacağım.
Ay bende bende. Bende.
Hayır, onda ya.
Anne baba.
Hayır.
Hayır hayır. Siktir siktir.
Renk kırmızı.
Hayır, kırmızı git.
Kırmızı koyacağım.
Sadece bunları atabilirsin.
Tamam, sıra onda.
Combo yapabilirsin bak. Combo yapabilirsin bak.
Hadi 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 hadi.
Bak, bu hayır, bunu alırsın, bunu combo yaparsın al.
Hadi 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 at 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 at.
Sıra bende.
At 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 at.
Ta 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 bu.
Hazır başlıyoruz. Sen Hayır hayır, duyuyorsun duyuyorum.
Hayır, bende bende sıra.
İkinizi de duydum.
Hayır hayır hayır.
Sadece
Hayır, bir hakkı.
Hayır iki.
Hayır, iki hakkım var ya. İkinizi de
Ben iki hakkı.
Bir tane de bileyim.
Oha! Bu ne lan?
Attım.
Sıra bende.
Sıra sizde. Hadi attık.
Takım olalım mı?
Evet.
Ne? Hayır.
Takım olmak da var.
Aa hayır.
Bende değil sıra. Onda ona oluyor, ona oluyor, ona oluyor.
Hayır.
O kart, o dört.
Tamam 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 tamam. Ben nesin geride kaldı. Ben atıyorum onun yerine.
Hayır. Hayır.
Ben attım bari, ben attım. İki, bir tane daha iki vardı.
Değilmiş.
Yok tamam, iki yokmuş.
Tamam tamam, atayım ben. Ne atsam ne atsam.
Annenin karnı
Hayır yok, sende değil ki. Dörtten beşe.
Dur dur dur. Beşe. Ve durdur. Ve durdur. Ve bunu durdur. Ve şunu durdur. Ve bunu durdur. Ve ona. Ve o. Ona.
Ben oynamıyorum.
Tamam tamam, gel tamam.
Onu işte bitti onu.
Gel bitti o.
Bunu anlıyorum.
Hayır, dolur yok sana.
Bunu yemeyeceğim zaten.
Sıktım ya. Sıktım.
Sıkkımı, evet sıkkımı. Sıkkım.
Kimi ne demek istiyorsun sen?
Evet.
Sıkkımı yedim sıkkımı.
O yok edeceğim, ne yapayım? Ayı katılmıyor. Ayı ma ya.
Ben. Sen. Sana al.
Hadi hadi.
Ben. Ay
Fakat
Kamera sipariş verene bir adet Asur'un orijinal çelik mandrelinin matkabı hediyemdir. İlk sipariş veren o. Abi gel kamerayı yakından incele. Ürünü fişe takıyorsun, çalışıyor. Bir adet al.
Seyit şu çöpümü döküver.
Hangi elimle dökeceğim?
Musluk, otobüs, ördek,
Kız amına çatı
radyo.
Vampir, vampir. Eğer Minecraft'ta evinizi bir köye kurarsanız büyük...
Mo.
Önce ben.
Ben gelin anneannesi.
Sardığınız
Cilvila prenses, Cilvila prenses.
Aslancığım teşekkür ederim gülüm.
Bakayım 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 bakayım.
Cilvila. Guat benim. Aa yes.
İyi de.
Hayır hayır hayır. Senin de saçın var bana ne?
Tamam tamam gel tamam.
Takım biz kaybetmişiz ya geri. Hayır hayır hayır. Siktir lan. Lan.
Bu deprem düştü.